Dostlarım hepinize selam. Car Mechanic Simulator 4. bölümde karşınızdayız. Bakalım hangi araçlarımız varmış. Bunu yapmışız ama göndermemişiz. Hemen gönderelim. Bakalım şu arkadaşımızın ne sıkıntısı varmış. Bakışlarda sıkıntı var. Vapur, çamur vesaire vesaire. Bu aracı hemen sol taşıyıcıya gönderelim. Şu arkadaşımız da Recep İvedik'in <laughs> aracında ne sıkıntı varmış. Fiat Bis miydi bu? Herhalde öyle bir şeydi. Neyse. Tamam, zaten görünüyor şu parçalarda sıkıntı var. Tabletimiz var mı? Tabletimiz yok. Hemen bir tablet alalım şuradan. Tecrübe puanımız 1782 olmuş. Her 1000 tecrübede şuradan herhangi birini açabiliyoruz. Hızlı açmayı falan aslında şunların 4 çok önemli. Şu an onarma yapmıyorum ama tableti alacağım. Bilgisayara sürekli git gel yapmak istemiyorum. Hemen şu arkadaştan başlayalım. Şöyle lastiklerimizi sökelim. Daha sonra diğer arkadaşlar hallederiz. <clears throat> Hop, bakalım burada bir sıkıntı görünmüyor. Hemen bunu sökmek için amortisörü sökmemiz lazımmış. Üst tarafı sökelim. Görünmüyor. Heh. Tamam. Şimdi bunu sökmek için şu. Heh. Bak şunu direksiyon vidası sökemiyorum. Kauçuk burcu sökmem lazım ilk başta. Tamam. Onu söktük. Bu taraftaki burcu sökelim. Sen de gel. Ha, iki tane de iç tarafta varmış. Çok değişik bir materyal. Seni de alalım. Burada başka bir... Bu arada %52'nin üzerini 52'nin üzerini satın almamız gerekiyormuş. O zaman hemen devam edelim. Gergi çubuğunu aldım. Şu taraftan da dış gergi çubuğunu sökemiyorum. Lastiği sökmem lazım. Hemen lastiğimizi sökelim. Şuradan iç gergi çubuğu, pardon dış gergi çubuğu, iç gergi çubuğu. Tamam. Bu dış gergi çubuğuymuş. Hemen bunu sökelim. Peşine iç gergi çubuğunu alalım. Peşine körük. Körük diye biliyorum bunu ama neyse. Direksiyon krema yeri. Krema yeri. <laughs> Tamam, şimdi amortisörümüzü sökelim. Bir de nasıl çıktı öyle yamuk yamuk. O da yamuk yamuk çıkıyor. Allah Allah, neyse. Burçları alıyoruz. Şunu sökemiyor mu? Hayır, yok. Bunu sökmek için. Ya şunu şöyle yaptığımda şu vidaları veriyor bana galiba. Şimdi deneyeceğiz orayı.
Hop. Dediğim gibi evet. Tamam, bunları da alalım. Sonra seni alalım. Seni de aldık. Burada başka bir sorun var mı? Burada başka bir sorun kalmadı. Arkaya geçmeden önce ön tarafı halledelim. Arkaya geçeriz. Şimdi 52 üzeriydi. 52 üzeri. Bunlarda sıkıntı yok. Bir tane dış gergi çubuğu alacağım. Bir tane iç gergi. İki tane ön süspansiyon, direksiyon kremayer. Dış gergi, iç gergi, ön süspansiyon. Hemen tabletimizi açalım. Böyle dış yazarsam çıkar herhalde. Tamam, dış bir tane. Bir tane iç. Şuraya direkt yazalım. Direksiyon çubuğu. Direkt şöyle. Direksiyon kremayer. Ne vardı bir de? Şimdi dış gergi aldık bir tane. İç gergi aldık bir tane. Şunu satalım şunları. Dış gergi satalım. Direksiyon krem yerini aldık. İki tane ön süspansiyon kolu aldık değil mi? Evet. Bunları satalım. İki tane ön süspansiyon kolu. Ön süspansiyon. Tabi buradan almıyoruz. Bu aracı özel. Parça dükkanı var. Ha. Yanlış şeyi aldık. Krem yerini yanlış aldık galiba. Evet. Dış gergi çubuğu fark etmiyor. Fark ediyor. Onu da yanlış almışız. İç gergiyi de yanlış aldık. Neydi? Körük müydü? Neydi? Unuttum ya. Dur bakayım. Nerede? Ama ismini unuttuk. Neyse şuradan bir takmayı şey yapalım, oradan buluruz. Ön süspansiyon koluymuş. Ve ön yazalım çıkar hemen. Ön süspansiyon kolu 1, 2. Tamam, paramız var zaten. Hemen ürünlerimizi yerleştirelim. Amortisörümüzü takalım. Niye takamıyorum? Şöyle alttan doğru. Hemen takalım. Şunu takalım. Direksiyon vidamızı yerleştirelim. İç somunlarımızı takalım. Kauçuklarımızı yerleştirelim. Hop. Somunlarımızı yerleştirelim. Şöyle biraz yaklaştım. Seni de yerleştireyim. Krem yerini yerleştireyim. İç gergi çubuğunu yerleştireyim. Peşinden dış gergi çubuğunu yerleştireyim ve somunumuzu sıkayım. Şöyle geri geri geleyim. Lastiği takarız. Sol taraf arabaya göre sağ taraf.
Orayı da halledelim hemen. Hemen şöyle. Gerçek hayatta da böyle olsa. Hemen böyle bir söksek, yapsak, etsek. Böyle görünse. Hemen şimdi inerim vallahi, kaldırtırım arabayı, kaldırırım, bakarım altta ne var ne yok. Neyi değiştirmem lazım, neyi değiştirmem lazım. Sorunlar nerede başlıyor? <clears throat> Her neyse. Biz arabamızı yapmaya devam edelim. Şöyle şuradaki burcumu da somunumu da yerleştirdim mi? Üst taraf tamam. Hemen iç gergi çubuğunu yerleştiriyorum. Peşine dış gergi. Peşine lastiğim değil mi? Evet. Jantımı takıyorum. Jant lastiğimi. Vidalarımı sıkıyorum. Ki tecrübem 2000 olduğu zaman şunları hızlandıracağım. Çok yavaş çünkü. Ben şöyle sağ lastiğime geliyorum. Hemen seni yerleştirdim. Daha sonra şöyle bir bakalım. O'ya bastım. Burası tamam. Bu tarafta süspansiyon kolları tamam. Kauçuk çember koruyucu, kauçuk burç, destek kelepçesi, arka kauçuk koruyucu diyor. Hemen şuradan arkaya gidemiyorum, gidemiyorum. O zaman şöyle arkaya gelelim. Heh, gördüm bile. Şu arkayı sökeceğiz. Destek kelepçesi mi diyor orada? Şöyle O'ya basayım. Destek kelepçesi evet ama bu kauçuk mauçuk işleri daha sökmemiz lazım. Burada buluruz şimdi onları. Hemen seni sökeyim. <clears throat> Seni aldım. Aa bak şu arkadaş. Kauçuk burç. Belli yani, kırmızı. O vida nasıl çıkıyor öyle? Neyse. Şöyle bakalım. Destek kelepçesi hangisi oluyor? Jantın içinde mi acaba? Diyeceğim görünmüyor ki. Ha, destek kelepçesi pardon bu. Diğer tarafı söktüm. Başka neyi sökmem lazım? Kauçuk burcu aldım. Bakın görünürde herhangi bir sıkıntı yok. Böyle alttan bakalım. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Burçlarda falan bir sıkıntı görünmüyor ama bir sıkıntı var yani. Bak neymiş? Arka kauçuk koruyucu diyor. Kauçuk koruyucu hangisi ya? Şu arkadaş mı acaba? Yok. Evet buymuş. Ama lastik sökmemiz lazım tabii ki de. Bundan sonra şu kauçuk koruyucuyu sökelim. Oh.
Başka ne var acaba? Şimdi diğer kauçuk koruyucuda da sıkıntı var mı? Gerçi bir tane destek kelepçe istiyor. Bunu aldık. Kauçuk koruyucu aldık. Kauçuk burcu aldık. Kauçuk çember koruyucu diyor. Şu. Seni sökmek için neyi sökmem lazım? Lastiğimi sökmem lazım. Şöyle bir kontrol edeyim hemen. Lastiği bir sökelim. Öyle uğraşacağımız hemen 2 dakikada lastiği sökelim. Lastiğimizi hemen sökelim. Ondan sonra alabiliyor muyuz? Şu kauçuğu niye alamıyorum? Ben solda bir şey gösteriyor ama. İçinde bir şey varmış. Ha. Tamam. Şimdi aldık. Bakalım %52 ve üzerine doğru demin bakmıştık. 62 kauçuk çember koruyucu 1 2 1 2 3 4 parçayı değiştireceğiz. Bakalım burada kaç parça var? 4 parça. Tamam, hemen değiştirelim. Şimdi destek kelepçesi, kauçuk burç, arka kauçuk koruyucu, jant. Jantı değiştireceğiz, çok pardon. Kauçuk yazarsam hepsi çıkıyor. Şu kelepçe çıkmıyor bir. Kauçuk yazalım, hepsini çıkartalım. Kauçuk yazdım. Bu, şu ve şu. Tamam, şimdi destek yazalım. Kelepçemizi alalım. Takma moduna geçelim. Hemen şu amortisör tarafını, yay tarafını halledeyim. Biraz derin derin bir yerde orası. Tamam, lastiğimizi de hemen takalım. Jantımıza. <clears throat> Şu tarafta hemen destek kelepçemi takıyorum. Yerleştirdim. Şöyle vidalarımı sıkayım hemen. Bu tarafta işim kalmadı. Şuradaki burcumu da hallettim mi? Hemen diğer tarafa geçeyim. Vidaların takılış şekli herhalde böyle. <laughs> Hemen diğer tarafa geçtim. Koruyucumu taktım. Lastiğimi takıyorum. Jantları da bayağı eskimiş. Bakayım hemen. Satayım bazı taşları.
Tamam. Şöyle O'ya basıyorum. Tamam. Bu araç hemen şu T'den bakalım. Neydi? Maluç. Maluç anlamında. Maluç diye geçiyormuş bu oyunda. Ve bu aracın parça dükkanı ayrı. Yani tabletten baktığınız zaman diğer araçların parçalarını buradan alıyoruz ama gövde parçasını, jant parçasını vesaire. Maluç'un parçasını buradan alıyoruz. Bir bunun parçasını buradan alıyoruz. Bilginiz olsun. Burada bir şeyler var ama onlar bir işe yaramıyor görsel olarak. Tamam. Bu aracımızı gönderelim. İşi bitir diyelim. Diğer aracımıza bakalım. Bu aracımızda ne sorun vardı? Bozuk yönlendirme ve bütün hareket donanımlarını onardı. Bir motora bakalım. Motorda değişecek bir şey var mı? Şöyle bir kontrol ediyorum. Motorda herhangi değişecek bir şey yok. Kapattım motoru. Hava filtresine bakmadım ama sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Hemen bakalım başka bir iş var mı? Şuradan kontrol edelim hemen. Royal Crown diyor. Bunu alalım. <clears throat> Ama tabii bir sonraki bölüme kalacak. Sonra Rino Piccolo. Bunu da alalım. Bunu alamıyoruz. Bir saniye. Şu aracı hemen sağ taşıyıcıya gönderelim. Sanki biraz modeli anladığınız bir araca benziyor. Böyle dört halkası olan. Hemen Renault Piccolo'yu da alıyorum. Bu da yanlış hatırlamıyorsam İtalyan bir markaya benziyor. <laughs> Böyle telaffuz ediyorum, siz anlayın. Hemen şuradan kontrol edelim bu arkadaşın ne sıkıntısı varmış. Bu arkadaşın sıkıntısı çok basit. Hemen bunu halledelim. Videoyu sonlandıralım. Daha sonraki videolarda görüşelim. Neydi bu sıkıntı? Gaz, hava filtresi, yakıt hattı. Yağ filtresi, yağ değişti. Gaz, hava filtresi, yakıt hattı. Tamam. Bir dakika. Burası değil. Hava filtresini değiştirelim. Yakıt hattı şurada bak. Pardon, gaz orada. Yakıt hattı nerede? Neyse buluruz şimdi. Hemen şundan hava filtresini sökeyim. Yani böyle ürünün nerede olduğunu bulamıyorsak yapmamız gereken işlem T'ye basıp ara parça dükkanına girip yakıt yazıp yakıt hattı olan şey şu arkadaşmış. O da şurada. Şu. Şunu sökelim. Bakın orada belli birazcık paslanmış. Yani bulamazsın, oraya yazarsın. Oradan parçanın görselini görürsün. Ne anlama, yani görselinden anlarsın nerede olabileceğini. Hemen şöyle hemen sökersin, değiştirirsin. Şimdi hava filtremizi de değiştirelim.
Şöyle I'ye basıyorum. Gaz, yakıt hattı ve hava filtresi hemen aşağıda zaten. Şöyle bakalım. Tamam. <clears throat> Şimdi şuradan gaz diyorum. Şu arkadaş V8 değil bu araba. Aynen. Gaz, hava yazayım. Hava filtresini de değiştireyim. Bir de yakıt yazıyorum ve yakıt hattını değiştireceğim. Satın aldığım ürünlerim. 2'ye basıyorum hemen. 2'den takma moduna geçiyorum. Hemen filtremi taktım. Filtrenin kapağını takıyorum. Klipslerimi. Yani klip yazıyor burada. Ben klips istiyorum. Bilmiyorum klip mi klips mi. Onları takıyorum. Şu şekilde. Sonra şöyle dönüyorum. Yok, V, A, S'den yön tuşlarıyla şöyle bakın A, D, S, V olarak yönlendiriyorsun. Sonra vidalarımı takayım. Solunu sıkıyorsun. Ürünü sökmek için sağla seçiyorsun böyle. Sağ klikle. Sol klikle de sıkabiliyorsun, sökebiliyorsun vesaire. Biraz yavaş kalıyor bunlar. Tecrübem 2000 olduğu zaman sökme takma işlemini gerçekleştireceğim. Şuradan gazımı bağlıyorum hemen. Kaputta işim bitti. Kapatıyorum kaputu. Hemen aracımı kaldırayım. Daha sonra bakalım alttan neyi değiştirecektik bakalım. Ha, yağ filtresi. Hemen yağ filtresini değiştirelim. Şöyle. Yağ filtremiz nerede beyefendi? Burada. Başka değişmesi gereken bir şey var mı? Yağ filtresini söktük. Yağı değiştirdik. Tamam. Eskisini boşaltacağız bu arada. Nerede bizim süzgecimiz? Yağ drenajı konuşamadım. Yağ drenajıymış. Şöyle altına ittireyim şöyle birazcık. Şöyle vidasını söküyorum. Sağdan söktüm. Yağ boşalıyor. Eski yağ. Tamamdır. Seni alayım buradan. Bir şeye doğru koyayım. Hemen yağ filtresine bakalım. Var olan. Hemen şuradan yağ filtresini alalım. Yağ filtresini aldık. R4'müş. Hemen 2'ye bastım. Pardon, normal moda geçtim. Bir kere bastım. 2'ye bastım. Yağ filtresini taktım. ESC'ye basıyorum. Aracımızı gönderiyorum. Şunları satayım. Bunlarla işim kalmadı. Bunları satalım. Sonra açalım. Hemen şuradan yağ dolduracağız. Şöyle söküyorum. Yağımı dolduruyorum. <clears throat> Genelde hepsini 10-30 dolduruyoruz. <laughs> Bütün arabalara. Şöyle bu birazcık dolduğunu gösteriyor. Birazdan taşarmış gibi bir şey olacak. Ha, tamamdır. ESC'ye bastım. Yağ doldurma ücretini aldım. ESC'ye basıyorum. Kapatıyorum. O ile kontrol ediyorum. Tamamdır. İşi bitir diyorum ve aracı gönderdik. Hemen şuradan hızlaşmayı alalım.
Hemen diğer aracımıza gidelim. O'ya basalım. Hemen şuradan size göstereyim. Sağ tık, pardon, sol tıklıyorum. Sonra sağ tıklıyorum. Bakın gördüğünüz gibi seri seri söküyor. Dostlar bu bölümü burada kapatalım. Burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde bu arkadaşı sökelim. Arkadaşım bakın amortisörü değişecek. Bir sürü şey değişecek. Pedal değişecek. Ne bileyim krem yağ dedikleri şey değişecek. Sonra şurada şey var bakın. Neymiş? Heh. Sallanma söküsü değil mi? Heh. Arka tarafta bakın bayağı bir şey var. Şu an gözüküyor şöyle. Bayağı bir şey değişecek bu araçta. Bir sonraki bölümde onları yapalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.